Merhaba arkadaşlar, Çalışkan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde büyük iklim tipleri ile ilgili sorulara devam ediyoruz. Yandaki haritada bir iklim tipinin dağılışı gösterilmektedir. Bu iklim tipi hakkında üç tane öncül vermişiz. Verilenlerden hangileri doğrudur demişiz. Hemen öncelikle haritamıza bakıyoruz. Burası neresi? Güneydoğu Asya arkadaşlar. Bakın Japonya var, Madagaskar var, Avustralya'nın kuzeyi var. Burası hangi iklim? Muson iklimi arkadaşlar. Hemen öncüllere bakalım. Yağışların çoğu kar şeklindedir. Arkadaşlar muson iklimi hangi iklim tipindeydi? Hani bizim vardı ya sıcak, soğuk, ılıman. Hangi tipe giriyordu muson iklimi? Sıcağa giriyordu. Eğer sıcaksa, sıcak olan bir yerde kar şeklinde bir yağış olabilir mi? Hayır, olamaz. Yağmur şeklinde olacak. Yani birinci öncülümüz yanlış. iki. Yıllık ortalama sıcaklık on beş ve yirmi derece civarındadır. Evet doğru. Bu bilgimiz doğru. üç. Günlük sıcaklık farkı oldukça yüksektir demiş. Arkadaşlar burası yağışlı bir bölge, nemli bir bölge. Nem sayesinde sıcaklık farkını koruyacak. Yani günlük sıcaklık farkı yüksek olamaz, düşüktür. Neden? Çünkü nemli bir bölge, yağışlı bir bölge, yaz yağışı alan bir bölge. Aynı zamanda bulunduğu coğrafya itibariyle nemli bir yer olduğu için günlük sıcaklık farkı düşük olacak. Burada doğru olan tek seçenek iki numaralı öncül, yani cevabımız B şıkkı. Yukarıda bir iklim tipinin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar sol tarafta yağış milimetre cinsinden, sağ tarafta da sıcaklık verilmiş. Ve bu gördüğümüz mavi yerler yağış temsil ediyor, kırmızı da sıcaklığı temsil ediyor. Şimdi bakalım. Sıcaklığımız yaklaşık olarak yirmi beşin üzerinde, otuzu biraz geçmiş, hiç yirmi beşin altına düşmemiş. Hatta hemen hemen yirmi sekizin altına düşmemiş. Yani demek ki burası sıcak bir iklim. Tamam, sıcak bir iklim. Yağışa bakalım. Yağışımızda gördüğünüz üzere Ocak, Şubat, Mart bütün aylarda yağışımız var. Ve yaklaşık olarak da yüz elli milimetrenin üzerinde her ay. Mesela burada baktığımız zaman Mart ayına üç yüz milimetrenin üzerine çıkmış. Yani yağış rejimi düzenli olan bir iklim tipi burası. Şimdi bizim büyük iklim tiplerimizden iki tanesinde yağış rejimi düzenli olan vardı. Bunlar nelerdi? Birincisi ekvatoral iklim, ikincisi ılıman okyanusal iklimdi. Peki biz bu ikisi arasındaki farkı nasıl tespit edeceğiz? Biliyoruz ki ekvatoral iklim sıcak iklim tipi içerisinde, ılıman okyanusal iklim ise ılıman iklimler içerisinde, değil mi? Yani burada aralarında sıcaklık farkından bunu bulabiliriz. Ekvatoral iklim tabii ki daha sıcak olacak. Ilıman iklim biraz daha düşük sıcaklıkta. Mesela şimdi yirmi sekizin üzerinde olan bir iklim, bu tabii ki de ekvatoral iklime ait. Ama ılıman okyanusu olmuş olsaydı ne olacaktı? Bu sıcaklık on beş yirmi derecede kendini koruyacaktı. Şöyle. Bu civarlarda kendini koruyacaktı. Yağışa baktığımız zaman yağışta ekvatoral iklim yıllık iki bin milimetrenin üzerinde yağış alırken ılıman okyanus iklim bin bin beş yüz milimetre civarında alır. Her ay alır ama toplamda yıllık baktığımız zaman bin bin beş yüz arasında yağış alır. Yani bu durumdan hareketle bizim bu sorumuzun cevabı ekvatoral iklim. Zaten diğer şıklarda ılıman okyanusal iklim yok ama yine de farkı biz bilelim. Diğer şıklara bakalım. Sert karasal iklim.
Sert karasal iklimde sıcaklıklar kışın sıfır derecenin altına iner. Hatta eksi on, eksi yirmi, eksi otuza kadar düşer. Peki yağış grafiği nasıl olur? Yağışta da yaz yağışları alır. Yaz yağış alan bir bölgedir ve yıllık yaklaşık olarak altı yüz milimetre civarında yağış alır. C. Tundra iklimi. Tundra ikliminde ancak yaz zamanlarında sıfırın biraz üzerine çıkar. Ne diyorduk? dokuz ay donmuş olan toprak üç ay gibi kısa bir süreliğine eriyordu. Eridiği zaman da bataklıklar oluşuyordu. Ve genelde tundra ikliminde yağış da bu civarlarda alıyordu. Yaz aylarında alıyordu. D şıkkı savan iklimi. Savan iklimi e, konum itibariyle ekvator iklime daha yakın olduğu için sıcaklığı biraz daha yüksek olacak tabi. Ama tabi bizim bunun ikisi arasında karıştıracak bir şeyimiz yok. Neden? Çünkü savan iklimi yaz yağışı olur, kışın kurak olur. Hani sıcaklıklar ekvator iklime biraz yakındır ama yağış grafiğinde ortaya çıkar. Savan iklimi yaz yağışı fazladır e, kışın da kuraktır. E. Çöl iklimi. Çöl iklimi de yağış olarak az yağış alır, sıcaklığı da yüksektir arkadaşlar. Bizim bu sorudaki doğru cevabımız A şıkkı ekvatoral iklim. Aşağıdakilerden hangisi ekvatoral iklimin özelliklerinden biri değildir? A. sıfır derece on derece kuzey ve güney enlemler arasında görülür. Evet, kuzeye doğru on derece, güneye doğru on derece, yani buradaki yirmi derecelik kısımda biz ekvatoral iklimi görürüz. Bu bilgi doğru. Amazon Havzası, Kongo Havzası, Gine Körfezi, Endonezya takım adalarında görülür. Evet, bu bilgi de doğru. C. Yıllık sıcaklık farkı on on beş derece arasındadır. Hayır arkadaşlar, on on beş derece değil, iki üç derece arasındadır. Yani yanlış olan cevabımız C. D şıkkı yıllık sıcaklık ortalaması yirmi beş derece civarındadır. Civarında, evet doğru, yirmi beş yirmi beşin üzeri doğru bir bilgi. E şıkkı yıllık toplam yağış miktarı iki bin milimetre civarındadır. Evet, bu bilgi de doğru. Yanlış olan yıllık sıcaklık farkı on on beş derece arasında değildir. iki üç derece arasındadır yıllık sıcaklık farkı. Cevabımız C şıkkı. Büyük iklim tiplerini sıcak, soğuk ve ılıman iklimler şeklinde sınıflandırmak mümkündür. Büyük iklim tipleri bu şekilde sınıflandırılırsa aşağıda verilenlerden hangisi yanlış olur? Bakalım. Sıcak iklime muson iklimi demişiz. Evet, muson iklimi sıcaktır. Doğru. Ilıman iklim savan iklimi demişiz. Savan iklimi sıcak iklimdedir arkadaşlar. Ilıman iklimde değildir. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. C. Soğuk iklimler. Tundra iklimi demişiz. Evet, tundra soğuk iklimdi. Aynı zamanda soğuk iklimde ne vardı? Kutup iklimi vardı. D. Ilıman iklimler. Akdeniz iklimi denilmiş. Evet, bu bilgi de doğru. Akdeniz iklimi ılıman iklimdedir. E. Sıcak iklimler çöl iklimi. Evet, bu bilgi de doğru. Yanlış olan hangisi? Ilıman iklim, savan iklim denilmiş. Yanlış. Savan iklimi sıcak iklimler arasındadır. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Büyük iklim bölgeleri içerisinde çeşitli nedenlerden dolayı belirgin farklılıklar gösterebilen küçük alanlara ne bölgesi denir? Bakalım şıklara. Sıcak, ılıman, geçiş, Mikroklima, makroklima. Arkadaşlar burada şimdi büyük iklim bölgesinden bahsediyoruz. Büyük iklim bölgesi. Büyükse bu nedir? Makroklimadır. Büyük iklim. Tamam, makroklima. Ama bu büyük iklim tiplerin içerisinde küçük alanlara, burada küçük alanlara gelirse ne olacak? Mikroklima, yani küçük iklim. Büyük iklim tiplerinin içerisinde farklılık gösteren küçük alanlarda sığmış iklim tipi. Buna mikro iklim deniyor. Yani küçük iklim. Yani buradaki sorumuzun cevabı D şıkkı mikro klima olacak arkadaşlar. Yandaki görselde yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilen yer ile ilgili olarak üç tane öncül vermişiz. Bilgilerden hangileri doğrudur demişiz. Hemen bakalım. Sıcaklıklarımız arkadaşlar şöyle baktığımız zaman on derecenin üzerinde. Kış aylarında bile en düşük yerimiz on derecenin üzerinde. Yağışa baktığımız zaman Haziran, Temmuz, Ağustos ayında oldukça fazla yağışımız var. Tamam, çok güzel. Yani bu grafiğe baktığımız zaman sıcak iklim tipine ait bir iklim görmekteyiz. Şimdi öncüllere bir bakalım. bir. Sıcak kuşakta yer alır. Evet, bu bilgi doğru. Bakın on derecenin üzerinde. Genel olarak on derecenin üzerinde. Demek ki bu sıcak kuşakta yer alır. iki. Güney yarımkürede yer alır. Şimdi arkadaşlar bir yerin güneyde mi kuzeyde mi olduğunu nasıl anlarız? Eğer kuzey yarımkürede ise yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'a denk gelir. Güney yarımkürede ise yaz ayları Aralık, Ocak, Şubat aylarına denk gelir. Grafiğe baktığımız zaman en yüksek sıcaklıklar nerede görülmüş? Bakın şöyle baktığımız zaman Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yirmi derecenin üzerine kadar çıkmış. Demek ki bu grafikteki yerin yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Peki Haziran, Temmuz, Ağustos hangi yarımkürede yaz ayına denk geliyor? Kuzey yarımkürede denk geliyor. Demek ki ikinci öncül yanlış. Kuzeyde olacak. üç. Step iklimine göre daha nemli bir iklimdir. Arkadaşlar step ikliminde yıllık üç yüz altı yüz milimetre yağış alırken bakın burada sadece Temmuz ayında altı yüz milimetre yağış almış. Yani step iklimde bir yıla düşen yağışı buradaki grafikteki iklim tipi sadece bir ayda almış. Tabii ki de daha nemli olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız bir ve üç arkadaşlar. Yani D şıkkı. Yukarıda bir iklim tipinin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar yılın büyük bir çoğunluğu sıfır derecenin altında sıcaklıklar. iki ay üç ay gibi bir sürede sıfır derecenin üzerine çıkmış. Yağış kısmına baktığımız zaman da en fazla elli milimetreye kadar ulaşmış bakın. En fazla elli milimetreye kadar ulaşmış. Biz buradaki grafiğe bakaraktan bunun soğuk iklim tipine ait olduğunu görebiliyoruz. Peki soğuk iklim tiplerinde kaç tane iklim vardı? iki tane. Neydi bunlar? Kutup iklimi ve tundra iklimi arkadaşlar. Kutup iklimi dediğimiz zaman yılın tamamında sıcaklıklar sıfır derecenin altındadır. Yani A şıkkı olamaz. Tundra ikliminde ise yılın dokuz ayı toprak donmuş haldeydi ve üç ay kısa bir süreliğine ne oluyordu? Sıcaklıklar arttığı için, az da olsa arttığı için donmuş toprak eriyordu ve bataklıklara dönüşüyordu buralar. Ve baktığınız zaman bakın ne demiştik biz? Tam da bu zamanlarda yağış olur demiştik bakın.
Tam böyle sıcaklığın olduğu zamanlar yağışın da çoğunluğunu orada almış. Yani zaten çoğunluk derken hani elli milimetreye kadar. Zaten toplamında totalde üç yüz milimetreye kadar yağış alıyor burası. Yani bu grafik tipik bir tundra iklimidir arkadaşlar. Diğer şıklara da bakmak istersek eğer şöyle sert karasal iklimi konuşacak olursak sert karasal iklimde kışları sıcaklık eksi on, eksi yirmi, eksi otuza kadar düşebilir kışları. Yağış grafiğine konuşacak olursak da yağışı da yaz aylarında alır ve sert karasal iklim toplamda yıllık altı yüz milimetreye kadar yağış alır. Step iklimi. Step iklimi hani sert karasal iklim demiştik ya, bu step iklimi de birazcık ılıman karasal iklim gibi oluyor. Bunu nereden anlıyoruz? Kışları sıcaklık eksi beş, eksi onlara kadar düşüyor bu iklimde. Yağış olarak da toplamda üç yüz altı yüz milimetre yağış alıyor yıllık. Çöl iklimi arkadaşlar. Yağış oldukça düşüktür. Yani burada nem yoktur. Nem olmadığı için de günlük sıcaklık farkı fazla olur arkadaşlar burada. Bu sorumuzun cevabı tundra iklimi, C şıkkı. Yukarıda bir iklim tipinin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman sıcaklıklar en düşük yirmi dereceye kadar gelmiş. En yüksek otuz derecelere kadar çıkmış. Yağışa baktığımız zaman burada Temmuz, Ağustos yüksek yağış miktarları var. Yani yaz yağışı mevcut. Bu şekilde bir grafik gördüğümüz zaman arkadaşlar benim aklıma iki tane iklim geliyor direkt. Yaz yağışı ve yüksek sıcaklıkları gördüğüm zaman iki tane iklim geliyor. Nedir bunlar? Muson iklimi ve savan iklimi. Şimdi peki bu ikisi arasındaki farkı biz nasıl çözeceğiz? Biliyorsunuz ki muson iklimi yaz yağışı oldukça fazladır ve toplamda da yıllık iki bin milimetreye kadar yağış alır. Ama savan iklimine baktığımız zaman yağışı biraz daha azdır muson iklimine göre. Hani yaz yağışı vardır ama totalde yıllık yağış miktarına baktığımız zaman bin bin beş yüz milimetre arasında yağış alır. Şimdi burada grafikteki değerlere bakacak olursak eğer Temmuz Ağustos bakın yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli civarında buralar. E, burası beş yüz olsa bin olsa e, bin üç yüz, şurayı da topladığımız zaman en fazla bin dört yüz bin beş yüz milimetre civarında oluyor arkadaşlar. Yani bu grafik savan iklimine ait arkadaşlar. Muson iklimine ait olsaydı yağışı biraz daha fazla olurdu ki zaten şıklarda muson iklimi de yok. Yani böyle bir soru yapıldığı zaman arkadaşlar büyük ihtimalle bu ikisini aynı soruda şık olarak vermezler zaten. Diyelim ki verdiler ikisini beraber aynı soruda. O zaman ne yapacağız? Toplam şöyle bir yıllık yağış miktarına bakacağız. Eğer iki bin milimetreye kadar çıkıyorsa muson iklimidir. Eğer bin bin beş yüz milimetre civarındaysa da savan iklimidir arkadaşlar. Diğer şıklara bakalım. Gerçi bunları az çok açıklamıştık ama yine de bakalım. Kutup iklimi arkadaşlar sıcaklık sıfır derecenin altındadır yılın büyük bir çoğunluğu. Sert karasal iklimde ne demiştik? Kış aylarında eksi yirmi eksi otuz dereceye kadar düşebiliyor sıcaklıklar. Yağışı toplamda altı yüz milimetre civarındadır ve e, buradaki sert karasal iklimde yağışın çoğunluğu yaz aylarına denk düşer.
Tundra iklimi yılın dokuz ayı toprak donmuş haldedir. üç ayında e, birazcık erime gerçekleşir ve bataklıklar oluşur. Ve yıllık da e, toplamda üç yüz milimetre civarında yağış alır. Çöl ikliminde arkadaşlar yağış oldukça düşüktür. Bu sebeple de nem azdır. Nem az olduğu için de günlük sıcaklık farkı fazla olur. Geceler soğuk olur, gündüzler sıcak olur. Bu ikisi arasında fark fazla olduğu için de fiziksel ayrışma gözlemlenir. Yani bu sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı dedik. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Yukarıda bir iklim tipinin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Sıcaklığa baktık. Bakın yirmi beş derecenin üzerinde. Yağışa baktık. üç yüz elli milimetrenin üzerinde. Bakın arkadaşlar yine gördük az önceki grafik gibi. Sıcaklık fazla. Yağış var. Yağış ne zaman? Bakın yaz ayına denk geliyor. Haziran, Temmuz, Ağustos. Yıllık sıcaklık yüksek ve yaz yağışı gördüğümüz zaman aklımıza iki tane iklim gelecek. Ney? Bir savan. İki ney? Muson iklimi. Peki bu ikisi arasındaki farkı nasıl ayırt ediyorduk? Muson ikliminde yağışlar daha fazlaydı. Bakın burada üç yüz elli milimetrenin üzerine kadar çıkmış ay bazına baktığımız zaman. Yaklaşık olarak şu iki, dört, beş ayı topladığımız zaman arkadaşlar üç yüz milimetreden bin beş yüz milimetre yapıyor zaten. Burası bin beş yüz yapıyorsa diğerlerini de eklediğimiz zaman yaklaşık olarak iki bin milimetreye kadar uzanabilir. Yani bu sorumuzun cevabı muson iklimi. Diğer şıklara da bir bakalım hemen. Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklim arkadaşlar yılın bütün aylarında yağış alır. Yağış rejimi düzenlidir. Sıcaklıklar yüksektir. B. Sert karasal iklim. Kışın eksi yirmi eksi otuzlara kadar sıcaklık düşer. Yaklaşık olarak yıllık altı yüz milimetre yağış alır ve bu yağışın çoğunluğunu yaz aylarında alır. Tundra iklimi yılın dokuz ayı donmuş haldedir. üç ayı erir. Bataklıkları oluşur arkadaşlar. D. Savan iklimi. Savan iklimi de arkadaşlar yazları yağışlıdır, kışları kuraktır. Ama yağış bakımından baktığımız zaman muson mu savan mı? Musonda yağışlar daha fazladır. Yani bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Yukarıda bir iklim tipinin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle sıcaklığımıza baktık. En fazla sekiz dokuz dereceye kadar düşmüş kışları. Ve burada bir şey fark ediyorum. Yağışlar kışları fazla bakın. Ocak ayı, Aralık ayı, Şubat ayı. Burada biraz daha yağışlar fazla. Yağışlar bakın yaz aylarında düşmüş. Sıcaklıklar yaz aylarında tavana ulaşmış. Yaklaşık yirmi beş dereceye kadar ulaşmış. Şimdi şöyle bir şıklara bakalım arkadaşlar. Bu zaten son sorumuz. Büyük iklim tiplerine ait de son soru. Bu yüzden diğer şıkları da şöyle son kez bir konuşalım ve bu konumuzu da bitirmiş olalım. Ekvatoral iklim. Bu iklim arkadaşlar yağış rejimi düzenlidir. Sıcaklıklar yüksektir. Grafiğe baktığımız zaman yağış rejimi düzenli mi? Hayır, düzenli değil. Bakın kışları oldukça düşmüş yağışlar. Bakın sıcaklıklar sekiz dokuz dereceye kadar düşmüş. Yani bu biraz da ılıman iklime ait arkadaşlar. Ekvator iklimde sıcaklıklar yirmi beş derecenin üzerinde olur. Yani A şıkkı değil, eledik. B. Sert karasal iklim. Sert karasal iklimde arkadaşlar kışları eksi on, eksi yirmi, eksi otuza kadar dayanır. Bakıyorum burada sıcaklık sıfır derecenin altına bile düşmemiş. Ve bu iklimin yağış rejimi nasıl oluyordu? Düzensizdi evet ama yağışın büyük bir bölümünü yaz aylarında alıyordu. Ama burada yazın gördüğünüz üzere diğer aylara nazaran daha az yağış almış. C. Tundra iklimi.
Tundra iklimi ne demiştik? Yılın dokuz ayı donmuş haldedir. üç ayı birazcık erir, bataklıklar oluşur. Yıllık üç yüz milimetre civarında yağış alır ve bu yağışın çoğunda yaz ayında alır demiştik. Bu da değil. Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi dendiği zaman ilk aklınıza gelen şey ne? Şöyle bir cümle kurarız ya. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Şimdi bunu grafikte görelim. Yazları sıcak, bakın. Sıcak. Yazları sıcak ve kurak. Bakın yağış azaldı. Yazları sıcak ve kurak. Kışları ne dedik? Ilık. Kışları bakın ılık. sekiz dereceler. Bakın kışlar ılık ve yağışlı. Bakın en yüksek yağış da bu civarlarda almış. Yani bizim kafamızdaki yapıya uydu mu? Uydu. Neydi bizim kafamızdaki? Yazları sıcak ve kurak. Bakın yağış az, sıcaklık yüksek. Kışları ılık. Evet. Ve yağışlı. Bakın en yüksek yağışlar burada. Yani bu sorumuzun cevabı Akdeniz iklimi. Muson iklimi nasıldı? Muson ikliminde yaz yağışları görülüyordu ve sıcaklıklar yine yüksekti. Evet arkadaşlar, böylece büyük iklim tiplerine ait sorularımızı da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde Türkiye'deki iklim tipleriyle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.